Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün benim Robux'um olsaydı Roblox'ta hangi kombinleri yapardım çekiyoruz. Bunu file olarak yapabilirsiniz. Hani bize şimdi Roblox'ta Robux'lu arkadaşlarımıza veriyorlar. İşte bunlar. Şimdi kombinlerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar. Ee, bu da bir. Bu da Robux'um olsaydı bu kombini bir kere yapardım. O kadar güzel ki yani ben çok severek yaptım. Ee, şimdi bunu yapabilirsiniz ve ikiye geçelim hemen. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlarım. Biraz işim var. Şöyle durun. İşte bu da üç. Yani diğerine bakılırsa ikisi benziyor, evet. Benziyor mu? Çok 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 güzel benziyor. Ee, evet arkadaşlar böyle. <laughs> Ee, beğenenler Robux olduğunda bunu yapabilir. Evet, yüzümdeki şey çok pahalı olabilir. Ve dörde geçelim hemen. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bu da dört. Beğenenler dediğim gibi yine geçirebilir. İşte böyle. Ben bu karakteri çok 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 seve seve yapmıştım. Hani size de vereyim dedim. Ve beşe geçiyoruz. Bu arada erkekler için de göstereceğim. Yalnız onlar için iki tane göstereceğim. Lütfen biraz şey olun. Benim hesabım kız hesabı olduğu için. Neyse beşe geç. Evet arkadaşlar. Yine geldim. Bu da beş. Yani gerçekten Roblox'a, e, Robux'um olsaydı bunu yapardım. Bakar mısınız güzelliğe ya? Bir, bu, bu arada yürüyüşüm bin, bir, bir bin mi bir milyon mu? Öyle bir, bir Robux'u var. Ama eğer bir K olsaydı niye almasaydım? Ya. Ee, yani <laughs> bilmiyorum, beş K falan olsaydı alırdım canım. Niye almayayım ben? Ben bunlara bayılıyorum. Neyse altıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kız e, bitiyor sonra sonra iki tane erkek gösterip videoyu bitiriyorum. İnşallah beğenirsiniz.
Evet. Son ve kız kombine geçelim. Evet arkadaşlar ve son kız kombini, sonra iki erkek kıyafet yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Ben buna emek verdim arkadaşlar. Üstümdeki bluzu yarım saat aradım da buldum. Neyse ki güzel. Evet arkadaşlar böyle. Ve son erkek şeyine geçelim. Son iki erkek kombine geçtikten sonra da videomuz bitiyor. Ve erkek kombininin birincisi. Evet, bu şeyimde çok erkek kombin yapmadım bu hesabımda. Diğer hesabımda bir, bir sürü yok, daha diğer hesabımda hiç yapmadım. Neyse arkadaşlar, erkekler yapabilir bunu. Beğendiyse yapsın arkadaşlar, zorlamıyorum ve diğerini yapıp videomu bitiriyorum. Evet, hemen diğerine geçelim. Geçiyoruz, geçiyoruz, uçuyoruz, bekliyoruz ve geçmeye yol arıyoruz. Evet. Son erkek kombine geçiyoruz arkadaşlar. Bu da son erkek kombinimiz. İnşallah videomu beğenip like atarsınız. Ben bunun için çok uğraştım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz çok zor yani bunu yapmak. Benim de biraz zoruma gidiyor değil. Neyse, videoyu çok çok konuşmak istemiyorum videoda. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.